Herkese merhaba. Bugün dünyanın en büyük eklemeli imalat teknolojileri fuarı olan Formnext'te kısa bir yolculuğa çıkıyoruz. Formnext her yıl Almanya'nın Frankfurt şehrinde düzenleniyor ve dünyanın dört bir yanından 3 boyutlu yazıcı teknolojileri üreten veya bu teknoloji ile yaptıkları işleri sergileyen firmalar burada buluşuyor. Ben de bu yıl Norm Additive'in davetiyle Formnext'e katıldım ve gördüklerimi de size aktarabilmek için bol bol video çektim. Video biraz program havasında geçecek. O nedenle benim size tavsiyem çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve bu fuarın keyfini çıkarın. Ben şimdi bir yandan size çektiğim video ve fotoğrafları göstereceğim. Aynı zamanda orada edindiğim bilgileri paylaşacağım. Önce hemen bilindik firmaların standlarına bakalım ama bu kısmı biraz hızlı geçeceğim. Çünkü kanalı takip edenler ya da 3 boyutlu yazıcı teknolojileriyle ilgilenenler zaten bu markaların teknolojilerine aşinadır. İlk olarak Bambu Lab standı. Benim için tam bir hayal kırıklığıydı. Bir defa yeni modellerini bu fuarda görmeyi bekliyordum. Böyle bir duyuru yapmamışlardı ama dedikodular bu yöndeydi. Yeni teknolojileri hakkında en ufak bir bilgi olmadığı gibi sadece devasa garip bir oyuncak şehir kurmuşlar. İnsanlar gidip orada oyun oynuyor. Uzaktan kumandalı arabaları falan kullanıyordu. Sanırım bütün standların içerisinde en az vakit geçirdiğim yer burasıydı. Hemen yanında Revopoint vardı. Yeni 3D tarayıcıları olan MetroX'i inceledim ve kısaca deneme şansı buldum. Bu yeni model endüstriyel sınıf mavi lazer teknolojisine sahip ve önceki modellere göre daha keskin ve doğru neticeler verebiliyor. Ortamın parlaklığı göz önüne alınınca pek taramaya uygun bir yerde olduğu söylenemez. Ancak ben Metro X ile ilgili bir inceleme videosu hazırladım. Kanalda videosu mevcut. Açıklama kısmına linkini de ekliyorum. Elegoo yeni çıkacak modeli Center Carbon'u orada sergiledi. Çok derli toplu güzel bir cihaz olmuş. Çok rekabetçi, ekonomik sınıfta bir kapalı kasa yazıcı olacağına dair söylentiler vardı. Bakalım ekonomik olsun, baskı kalitesi iyi olsun. Biz kullanıcılar olarak mutlu oluruz. Çıktıktan sonra bu yazıcının incelemesini de çok yüksek ihtimalle sizlerle paylaşacağım. Bilindik markaların içinde en güzel stand Creality'nin de. En azından yeni teknolojilerini bu fuarda sergiledi. Ender 5 Max, fuarda olduğum esnada piyasaya henüz sürülmemiş olan K2 Plus Combo ve yeni kapalı kasa lazer kesim ve kazıma cihazı olan Falcon A1 gibi yeniliklerini kullanıcılarına tanıttı. Bunun haricinde belki de ilk defa adını duyacağınız Creality'nin kardeş firması PioCreate'in filamente ihtiyaç duymadan direkt granül ile çalışan iki farklı yazıcısını gördüm. Bunlardan biri eni ve derinliği 50 cm, yüksekliği ise 40 cm'ye kadar baskı alabilen açık kasa bir yazıcıydı. Bir diğeri ise eni ve derinliği 1.2 metreye 1 metre, yüksekliği ise yine 1 metreye kadar baskı alabilen endüstriyel sınıf bir 3 boyutlu yazıcıydı. Orada göremedim ama yine PioCreate'in sadece dental alanda kullanılmak üzere ürettiği reçineli yazıcıları da varmış. Bu standta en çok hoşuma giden noktalardan biri de yerli teknoloji firmamız olan CoPrint'in Creality ile işbirliği yapmaya başlaması oldu. Bu işbirliği sayesinde Creality'nin yeni 3D yazıcıları Ender 3 versiyon 3 gibi renkli baskı kabiliyeti olmayan yazıcılar artık renkli baskı alabiliyor. Hatta Klipper sistemine sahip olmayan cihazları da önce ChromaPad ile Klipper sistemine geçiriyor. Ardından yine renk kiti ile renkli baskılar alabilir hale getiriyor. Yine ziyaret ettiğim standlardan bir tanesi Prusa'nındı. Hem merak ettiğim 5 kafalı X-Large modelini hem de yeni Core One modelini inceleme şansı buldum. X-Large'ın renk değişimi için kullandığı bu sistem gerçekten hızlı çalışıyor. Böylece renkli baskılarınızda baskı süresi kısalıyor ve elbette atık filament de oldukça azalıyor. Prusa Core One için bir tane konsept model üretmişti. O bayağı ilgimi çekti. Yazıcının dışı tamamen bambu ile kaplanmış. Mobilya ayaklarıyla beraber sanki 1960'lı yıllardan kalma retro bir radyoyu andırıyordu. Bunun seri üretime girme ihtimalini sordum. Öyle bir planın olmadığını ancak fuarda çok ilgi çektiği için belki bunu ileride düşünebileceklerini söylediler. Açıkçası gördüğüm en ilginç ve havalı yazıcılardan biriydi. Artık yavaş yavaş bilindik markaları bırakalım ve farklı teknolojilerle devam edelim. Formnext'te çok fazla reçineli yazıcı markası vardı. Aynı zamanda bu yazıcıların kullanım alanları da sergileniyordu. Benim en fazla dikkatimi çeken marka ise PhotoCentric oldu. FDM tipi büyük boy yazıcılar görmeye artık alıştık. Ancak reçineli yazıcılarda bu özelliği pek bulamıyoruz. Bu markada ise modeller hep büyük baskı alanına sahip. Hatta Titan diye bir model var. 1.2 metre boyundaki modelleri dahi tek parça halinde basabiliyor ve baskı kalitesi de gördüğüm kadarıyla çok iyi. Büyük baskı alanı haricinde bir diğer önemli çözümleri de SLA ile tam otomatik seri üretim sistemleri. Burada yazıcı, yıkama ve kürleme cihazları aynı sistem içerisinde yer alıyor. Baskı bittiğinde içerideki bir kol gidip baskıyı alıyor ve yıkama kısmına getiriyor. Yıkama işlemi bittikten sonra aynı kol yine tablayı yerinden çıkartıyor ve otomatik olarak kürleme makinesine koyuyor.
And you want to
Şu anda oldukça ilginç bir cihazla karşınızdayım. Burası bir SLA yazıcı tarlası ve seri üretim için mümkün olduğunca uygun hale getirilmiş. Burada baskılar alındıktan sonra cihazlarda gördüğünüz bu kol baskıyı yerinden alıyor, götürüp burada yıkama yapabiliyor. Yıkamadan sonra kürlemeyi gerçekleştirebiliyor ve buradan boştaki yeni bir tablayı alıp tekrardan SLA yazıcının içerisine yerleştirip aynı işlemleri oldukça uzun bir şekilde devam ettirebiliyor. Baskı, yıkama ve kürleme işlemleri bittikten sonra ise sistemin arkasında çalışan robotik kollar kürlenen tablayı yerinden alıyor ve boştaki tablayı tekrar baskı alınacak SLA yazıcıya geri koyuyor. Bu sistem sayesinde gördüğünüz yazıcılar 24 saat içinde 2 tonun üzerinde reçineyi ürüne dönüştürebiliyor. Hep 3D yazıcıların seri üretim için çok uygun olmadıklarını söylerdim ama artık hem yazıcıların hızlanması hem de bunun gibi yazıcı tarlaları ile artık seri üretim konusunda da yazıcıların iddialı bir hale geldikleri söylenebilir. Formnext'te devasa boyutlarda üretim yapabilen robotik kollu yazıcılar da bulunuyordu. Son yıllarda özellikle inşaat sektöründe bu tip yazıcıların kullanılmaya başladığını görüyoruz. 3D yazıcı teknolojilerinin bu alana girmesiyle baskılarda kullanılan malzeme çeşitleri de oldukça arttı. Önce sadece düz, çabuk dönen gri betonlarla bu iş başlamıştı. Daha sonra malzemeler renklendi, güçlendi ve çeşitlendi. Şu anda farklı beton çeşitleri haricinde kum, fiber, cam, polimer veya biyopolimer katkılı gibi daha birçok malzeme geliştirildi ve kullanım alanları da ciddi şekilde arttı. Tabii büyük yazıcıların sadece dış mekanlar için değil, iç mekanlar için de kullanımı yaygınlaşıyor. Standlarının belli bir bölümünü ya da tamamını 3D yazıcı ile üreten birçok firma vardı. Onun haricinde koltuklar, sandalyeler, separatörler, aydınlatma ürünleri, hatta mutfak mobilyaları gibi alanlarda da endüstriyel tipte yazıcı kullanımı artmış. Burada Nagami markası oldukça ilgimi çekti. Firma hem yazıcı ham maddeleri üretiyor hem de Nagami Design markasıyla 3 boyutlu yazıcıları özellikle iç mimaride çok yaratıcı ve verimli bir şekilde kullanıyor. Instagram sayfalarına baktığımda geleneksel üretim yöntemleriyle üretimi çok zor ve maliyetli olacak dekorları 3D yazıcılarla çok başarılı bir şekilde üretip uyguladıklarını gördüm. İncelemeniz için Instagram sayfalarında sizinle paylaşacağım. Sadece bu markanın değil, fuarda ilgimi çeken diğer bütün markaların Instagram sayfalarını ve web sitelerini aşağıdaki açıklama bölümüne ekleyeceğim. Daha detaylı bilgi almak isterseniz o sayfaları da ziyaret edebilirsiniz. Belki şimdiye kadar size gösterdiğim teknolojiler sizi çok şaşırtmamış, ilginizi çekmemiş olabilir. Ama şimdiki yazıcı eminim sizi şaşırtacak. Markanın adı Lnyxter. Bu yazıcıların ham maddeleri silikon, poliüretan ve epoksi gibi malzemeler. Bu ham maddeler ile endüstriyel alanda esnekliğe ihtiyaç Duyulan kapaklar, parçalar veya özel contalar üretilebiliyor. Yine aynı şekilde esnek robot parçaları üretilebiliyor. Bunun haricinde biyo uyumlu silikonlar ile hem tıbbi hem de medikal alanda kişiye özel çözümler sunabiliyor. Ayrıca çift baskı kafasıyla suda eriyen destek malzemesi de kullanılabilen yazıcıyla daha karmaşık yapılarda üretmek mümkün oluyor. İlk başta sanki bu teknolojiyle yapılabilen şeyler malzemeleri farklı olsa da standart bir FDM yazıcıyla da yapılabilir gibi geliyor. Ama biraz araştırıp yumuşaklığı 5 şor olan maddeleri bile kullanabildiğinizi öğrenince bu işlerin standart bir FDM yazıcı ile yapılamayacağını anlıyorsunuz. Firmanın YouTube ve Instagram sayfasından endüstriyel, tıbbi ve medikal alanlardaki örnek baskılarını ve üretim aşamalarını da izleyebilirsiniz. Tıbbi ve medikal alanlardan bahsetmişken şunu kesinlikle söylemeliyim. 3 boyutlu yazıcılar sağlık alanında çığır açıyor. Formnext Part 1 videosunda bu sektörde kullanılan endüstriyel tip yazıcılardan ve bu yazıcılar ile alınan baskılardan tek tek bahsettik. Eğer izlemeyenleriniz varsa o video için de bir etiketi yukarıya bırakıyorum. Bu videoda sadece sağlıkla ilgili değil, bakır, çelik hatta titanyum malzemeyi bile işleyebilen endüstriyel yazıcıları ve bu yazıcılarla yapılan baskı örneklerini de görebileceksiniz. 3D yazıcıların en fazla kullanıldığı sektörlerden biri de otomotiv. Öyle ki günümüzde birçok parçası 3D yazıcı ile üretilen taşıtlar bile var. Ancak elbette prototip üretimi şu anda daha ön planda ve uzmanlık alanları sadece prototiplendirme olan ve dünya devi markalarla çalışan firmalar da var. Örneğin bu araç yine araç tasarımının ölçekli bir prototipini görmek için yapılmış bir çalışma. Burada robotik kollu bir yazıcı hızlıca arabanın genel hatlarının baskısını alıyor ve ardından aynı yazıcıya CNC kolu entegre edilerek detaylı ve pürüzsüz bir sonuç elde edilebiliyor. Aynı cihazın hem bir 3D yazıcı hem de CNC aleti olarak kullanılabileceğini gösteren güzel örneklerden bir tanesi. Fuarda 3 boyutlu yazıcıyla tamamı ya da belli parçaları basılmış ve direkt olarak kullanılabilen motosiklet, yarış bisikleti, karting aracı, motosiklet yolcu sepeti, uzay araçları parçaları gibi daha 3 boyutlu yazıcı ile yapılan birçok şey vardı. Şimdi sizlerle hem bu videoları hem de yazıcıların kullanıldığı farklı alanları paylaşacağım. Ben şimdilik anlatım kısmını bitiriyor. Çektiğim video ve fotoğraflarla sizi baş başa bırakıyorum.
3 boyutlu yazıcılar hemen hemen artık her alanda olduğu gibi araç parçası üretiminde de, otomotiv sektöründe de fazlasıyla kullanılmaya başlandı. Burada da motosikletten bir örnek görüyorsunuz. Şu açık gri renkte gördüğünüz ana taşıyıcı, yani motosikletin ana taşıyıcı parçası bir 3 boyutlu yazıcıyla, endüstriyel tip bir 3 boyutlu yazıcıyla titanyumdan üretilmiş.
Aktuell das stärkste Motocross-Motorrad der Welt.
Gördüğünüz bu yarış bisikletinde 3 boyutlu yazıcıyla basılmış bazı parçalar bulunuyor. Sağlamlık ve hafifliği birleştiren bir malzeme olduğu için şu koltuğun altında gördüğünüz parlak olan kısım titanyum malzemeden basılmış. Yine aynı şekilde bu yazının bulunduğu siyah parçada titanyum malzemeden baskısı alınmış. Şurada ham halini de o pedal parçasını size göstermek istiyorum. Bu sadece şov amaçlı yapılmış bir bisiklet değil bu arada. Paris 2024 olimpiyatlarında yarışmış ve madalya kazanmış bir bisikleti görüyorsunuz. Bu yazıcıyı size göstermeden geçemezdim. Kiddle diye bir marka. Şu anda fuarda devasa bütün yazıcıları çekiyorum. En küçük yazıcıyı da çekmeden <laughs> geçmek olmayacaktı. Yani renklerinden de ekranından da anlaşılacağı üzere çocuklar için üretilmiş. Bence oldukça güzel. Kapalı kasa olması da iyi. Yani en azından güvenlik açısından. Şöyle bir baskı kalitesine de bakalım hatta.
Bence hiç fena değil ya. Bir de nozul temizleme yeri yapmışlar. Yanında böyle nozul temizliyor, şuraya filamentleri falan atıyor. Yani üzerine düşünülmüş güzel bir mühendislik örneği denilebilir. Burada gördüğünüz robotik kola sahip devasa bir 3 boyutlu yazıcı. Yatayda bir baskı tablası yok. Gördüğünüz pozisyonda baskıyı alıyor. Bu bir tekne modeli. Bir teknenin kesitini görüyorsunuz. Şöyle yakından baskı kalitesini de size göstereyim. Ve baskı ilerledikçe ray üzerinde cihaz geriye doğru hareket ediyor ve baskıyı bu şekilde oluşturuyor. Yüzey pürüzsüzleştirmek bu cihazla da mümkün, bu malzemeyle de mümkün. Burada örneğini de göstermişler. Gördüğünüz gibi oldukça kaba bir baskı kalitesi var. Ancak çeşitli işlemlerden geçirildikten sonra tamamen pürüzsüz bir halde alabiliyor. Fuarda gördüğüm ilginç 3 boyutlu yazıcılardan bir tanesini size göstermek istiyorum. Bir Kanada markası Mosaic. Mosaic markasının Element adlı modelini görüyoruz. Endüstriyel tip bir yazıcı, 500 dereceye kadar nozulu çıkabiliyor. Yatak 120 dereceye kadar ısınıyor ve iç ısıtmada 80 dereceye kadar çıkabiliyor. Bu sayede PE, PEEK gibi filamentleri de işleyebiliyorsunuz. Şu anda da bir PEEK baskı alınıyor makinenin içinde. Aynı baskının örneği de şu anda elimde duruyor. Baskı kalitesi oldukça güzel. Özellikleri de endüstri için iyi.
Şu anda Türkiye'de yok. Avrupa'daki satışları 9000 dolar civarındaymış. Ve enteresan özelliklerinden yine bir tanesi bu şekilde bir kartuş sistemiyle 8 filamente kadar da destekliyor. Renkli baskılar ya da farklı malzemeler kullanabiliyorsunuz. Çok başarılı. Burada metal katkılı birkaç tane filament görüyorsunuz. Benim oldukça ilgimi çekti. Evet, Türkiye'de de satışta olan bazı filamentler var. Burada da bakır, titanyum ve çelik katkılı bazı filamentler var. Bunlar endüstriyel alanda daha fazla tercih ediliyor ve FDM tipi yazıcılarda kullanılabiliyor. Eğer manyetik ya da bir iletkenliğe, elektriksel bir iletkenliğe ihtiyacınız varsa ya da termal bir ısı iletkenliği sağlamak istiyorsanız parçalarınızda bu tarz metal katkılı filamentleri FDM tipi yazıcılarda kullanabiliyorsunuz. Dedim özel bir yazıcıya ihtiyaç duyuyor mu bu parçaları üretebilmek için, yoksa standart ev tipi yazıcılarla da basabilir miyiz diye. Standart ev tipi yazıcılarda da bunların baskılarının alınabileceğini söylediler.
Evet, benim Formnext hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizin için faydalı ve keyifli bir video olmuştur. Bu video ve Formnext hakkında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Yazıcınız sorunsuz, baskılarınız kusursuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.